Ben bir şey fark ettim. Oyunda Dalina kımı çekecektim. İlk kez sesimi duyuyorsunuz galiba, bilmiyorum. Karakterler e, birazcık geberdi. E, çocuklar bile çıplak arkadaşlar. Çok komik. Bir de sessiz konuşmam gerekiyor arkadaşlar. Kardeşim uyuyor. Şunlara bakın çok. Ve arkadaşlar şöyle bir sorun var. Tek bu çıplak değil yani. Tek bu çıplak değil ve ben şu an şok. Oyuna çıkıp bir daha gireceğim. Bekleyin. Arkadaş şimdi bir daha giriyorum. Arkadaşlar düzeldi. Gördünüz mü? Hepsi çıplaktı. Aa, bunun da şapkası yok. Neyse arkadaşlar geri koyayım. <laughs> Çok çılgınlıktan öleceğim. Ay çok komikti. Ay çok komikti. Evet arkadaşlar. Aa, bu çocuk çıplak kaldı. Ya çocuklar çıplak kaldı. <laughs> Ya bir tek bu çıplak kaldı. Çıldıracağım. Bir daha girip çıkıp yapıyorum hemen. Şimdi geri giriyorum. Arkadaşlar yok, bunlar düzelmiyor. Tamamen oyundan çıkıp gireceğim. Evet, evet arkadaşlar çıkıyorum. Evet çıkıp şimdi geri. Evet geldik, giriyorum. Arkadaşlar yok, düzelmedi. Ben bunları üst giydirelim misili. Bir dakika. Şu arkadaşlar şey için özür dilerim. Bekle giydirelim. Şimdi bunu geri nasıl çıkaracağım misili? Bu ha, bu başka bir şey. Dur şunu çöpe atalım. Ay öyle çok... Ay, Ay ben şunları giydireyim. Ne diyeyim arkadaşlar? Ay çıplaktı. Ay, tiksindim. Bunlar full çıplaktı. Şahitsiniz. Bunlar da hala çıplaktı. Oh. <laughs> Sizde böyle bir şey oldu mu arkadaşlar? Yorumlarda yazın lütfen.